Değerli acentelerimiz, bu bölümde sizlere otorizasyon ekranımızın kullanımı hakkında bilgilendirme yapmak istiyorum. Başlıca konu başlıklarımız: onaya düşen tekliflerinizin takibi, teklife yazılan notların görüntülenmesi ve cevaplanması ve reddedilen tekliflerinizin görüntülenmesi. Hadi şimdi birlikte otorizasyon takip ekranımızı inceleyelim. Menüde yer alan otorizasyon takip adımından giriş yapabilir veya hızlı arama alanına otorizasyon takip yazarak giriş yapabilirsiniz. Ekranda son bir ay içerisinde girilen, onay bekleyen ve şartlı onay verilen tüm teklifleriniz görüntülenmektedir. Onay tür adımından bilgi bekleyenler adımı seçildiğinde teknik ekibin sizlerden teklif için istenen bilgi ve belgelerle ilgili notları görüntüleyebilirsiniz. Bilgi bekleyenler ve şartlı onay verilen tekliflerde sizin de cevap yazmanız için teklif kaydı seçilip açıklama ekle alanına not yazıp ekle butonuna tıklayarak üstte yer alan durum değiştir sekmesinden onaya gönder butonuna tıklayarak yazılan notu gönderebilirsiniz. Şartlı onay bekleyenler. Şartlı onay hangi durumlarda verilir? Teklifin onaylanabilmesi için gerekli bilgi ve belgelerin iletilmesi durumunda kesin onay verileceğini belirtmektedir. Şartlı onay statüsünde teklif basımı alınarak sigortalıya sunulabilmektedir. Onaylananlar. Onaylananlar seçilerek onay verilen tekliflerinizi görüntüleyebilirsiniz. Onay bekleyenler, değerlendirmesi beklenen tekliflerinizdir. Onay bekleyenler tüm ise değerlendirmesi bekleyen teklifleriniz ve şartlı onay verilen teklifleriniz görüntülenmektedir. Reddedilenler. Bu teklifler iş kabul şartlarımıza uymaması sebebiyle onay verilmesi uygun görülmeyen tekliflerdir. Ayrıca teklif poliçe no alanına teklif veya poliçe numarası yazılarak teklif poliçe bazlı arama yapılabilmektedir. İzle Keşfet'te beni izlediğiniz için teşekkür ederim.